Sevgili canlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrar Beren arkadaşımızın başka bir sorusunu cevaplamak için buradayız. Evet, merhabalar, evet.
Selam.
Şimdi rasyonel sayılarla adım adım işlemlerde burada bu sorunun çözümünde de çok farklı bir yolu izleyeceğiz. Şimdi 10'dan ne çıkarsa 8 kalır.
2.
O zaman buranın tamamının 2'ye eşit olduğunu söyleyeceğim. Peki şimdi odağımız şu şekilde olacak Beren. 10'u neye bölersem 2 olur? Şurası. 10'u neye bölersem 2 olur?
Onu 5'e bölersek 2 olur.
Harikasın. 2 artı 9 bölü x 5'e eşit olacakmış. Doğru mu?
Evet.
Şimdi diyorum ki 2 ile neyi toplarsam 5'e eşit olur? 2 ile neyi toplarsam?
2 ile 8'i top. Hayır, 2 ile 3'ü toplarsam.
Harikasın. Burasının 3'e eşit olması gerekiyor. 9 bölü x eşittir 3 dersem. Şimdi diyorum ki 9'u neye bölersem 3 olur?
9'u 3'e bölersem 3 olur.
Ya, harikasın. 9'u 3'e bölersem 3 olur. X 3'tür. Bu kadar. Kolaymış değil mi ama?
Evet. Anladım.
Evet, çok güzel. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Hoşça kalın.